Herkese merhaba, günaydın. Hani bana günaydın. Size iyi günler ya da iyi akşamlar. Hangi günden izliyorsanız ya da hangi evrede izliyorsanız bilmiyorum. Uzun zamandır video çekmiyorum. Şortlara sarmış durumdayım. Çekesim gelmedi açıkçası. Böyle hiç modumda değildim. Bugün 30 Mayıs Salı. Saat şu an 12.30. Kendime kahvaltı tabağı hazırladım. Kahvaltı yapıp ders çalışacağız. Size bilgi veririm zaten, ders çalışıyorum yks hakkında falan ama çok böyle o falan değil yani. Onu da şimdiden söyleyeyim. Kahvaltı tabağım. Bugün bir değişiklik olsun diye pul biber serptim. Tadına bakacağım nasıl olacak diye. Bu şekilde. Şimdi bunu yiyip hazırlanıp çıkacağım. Bir de ben. Selam. Şuranın dağınıklığı. Neyse şimdi toplayacağım. Beraber toplayalım hatta. Birlikte masayı toplayalım. Bugün laptopu götürecektim ama vazgeçtim. Çünkü deneme çözeceğim. Deneme çözeceğim için çok da aslında bilgisayarla işim var ama kendime ağırlık yapmak istemiyorum. Zaten 2 saat deneme gidecek. Türkçe'de böyle 1 saate yakın bir şey. Analiziyle beraber. Neyse. Hadi gelin. Kulaklığı unutuyordum. Kütüphanedeki en önemli şey. En, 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 en. Tamamdır. Hallettim. Yani açtığım gibi telefon çalıyor şu an. Neyse. Gözlerimde gözlük, ayağımda Crocs.
Fazla içimden gelmiyor çalışmak. Ben de çıktım. Saat şu an 6. 3,5 saat falan çalıştım. Öyle. Şimdi eve gidiyorum. Selam. Tekrardan. Modum bir tık düşük. Çünkü bugün çok fazla çalışamadım. 1 saat 42 dakika çalıştım. GSB'de. Tabii 1,5-2 saatte orada dilci arkadaşların sorularını falan çözdüm. Bayağı bir konuştuk işte üniversite hakkında vesaire. Bu benden küçükler yani bayağı. Onun haricinde orada gerçekten odaklanamadığımı fark ettim ve bir ton yanlış yaptım. Reading çözerken okuma. Bu arada bilmeyenler için söylüyorum. Ben İngiliz Edebiyatı okuyorum. İngilizce öğretmenliği için bu yıl hazırlanacaktım. Hazırlanıyorum da. Yani tam değil ama hazırlanmaya çalışıyorum. İşte bir saat falan arkadaşlarla münakaşa ettik. İşte bazı konuları vesaire konuştuk vesaire derken içeri girdim ve test çözerken bir ton yanlışım çıktı. Aniden böyle çıkma isteği geldi ve çıktım. Tabii olaylar beni bırakır mı? Asla. Sonra A101'e gideyim dedim. Bir şeyler falan alayım dedim. Cüzdanım da çok hani kalabalık olduğu için hani bir ton kart var, kimlik vesaire. Kartımı çıkardım. Elime aldım ve telefon kılıfının arkasına koydum. Daha sonra bir şeyler aldım ve ilerledikten sonra kasaya geldim. Telefon kılıfının arkasına baktığımda bulamadım. Kartımı bulamadım dediğim gibi. Şimdi aldığım eşyaları geri bıraktım. Tabii ondan önce de hani bıraktım, hemen araştırdım falan. Baktım yani gezindiğim noktaya, işte baktığım noktaya falan ama bulamadım. Daha önce de yine başıma gelmişti. BİM'de genç kartımı kaybetmiştim. Yine ikincisi başıma geliyor ve Vakıfbank kartımı kaybettim. Neyse Allah'tan içinde böyle hani para falan yok. Çok şükür. Ya olan kısmını da aktardım bir yere, diğer kartlarıma. Bugün bir olumsuzluk var böyle bayağı üstümde. Modum bayağı bir düşük. Çok az yemek yedim hatta. Hiç yani keyfim yerinde değil. Ama olsun. Biraz ders çalışacağım.
Onun haricinde aynen ders çalışacağım, deneme çözeceğim. Böyle anlatmak istedim size. Yani vlog çekiyordum aslında bugün, biliyorsunuz ki. Bu vlogu çekiyordum. Anlatmak istedim size. Öyle yani. Bu şekilde şimdi ben Türkçe videosu izleyeceğim. Daha sonra da test çözeceğim. Bayağı bir, hatta bir konu bitirmeyi düşünüyorum. Bu şekilde yani video izleyeceğim. Sonra da buradan bir konu test çözeceğim. Hatta iki konu mümkün olduğu hızda. Öyle benimle eşlik edersiniz. Bu arada az önce sizi <laughs> nasıl sabitlediğimi göstereceğim şimdi. Bunu sabitlemiştim. Üzerine kar küresi koydum. Hatta şunu göstereyim. Bilmiyorum, söylemek istedim. Bunu böyle koydum. Telefonda bunu böyle <laughs> bıraktım. Bu bana hocamın İngiliz Edebiyatı'na giriş hocamın verdiği bir kitap okumamı, ya ben okumak için almıştım. Mine Urgan'ın İngiliz Edebiyatı Tarihi. Vereceğim ama güzel, bayağı bir güzel kitap yani. Şöyle göstereyim. Tabii içeriğini bölümü okuyanlar bilir. Bayağı konular falan var. Her şeyini anlatıyor. Bunu size anlatmak istedim. Neden anlatmak istedim? Hiçbir bilgim yok. Zaten sormayın da. Niye anlattığımı bilemez. Yani telefonum şu an boş. Umarım yani videonun tamamını çekebilirim ve bu videoyu 2-3 gün bilemedim. Güzel bir şekilde editlemek istiyorum. Buraya atmak istiyorum. Kanalım giderek büyüyor ve çok mutluyum. Bu arada daha önce hep shortlara sarmıştım. Bir iki hafta önce vesaire. Çünkü video çekecek modum yoktu. Gerçekten modum bayağı düşüktü. Sanırım ben modum düşükken YouTube'a şey yapmamak için, boşlamamak için short'a sarıyorum. Öyle anladım. Şu ne diye sormayın, kitaplarım. Kameranın içine görünüyor. Bir dakika göstereyim size. Bakın. Şimdi açtım. Türkçe için Kadir Gümüş dinleyeceğim. Daha önce de dinlemiştim. Aa, dur. İyiydi yani, güzeldi. Yine dinleyeceğim. Gerçekten hedefim İngilizce öğretmenliğine gitmek. Ama çok fazla çalışmadım. Şu an tek bir isteğim olsaydı, bu arada bugün ayın 30'u. Bir 15 gün sonra doğum günüm. Keşke böyle bir dilek hakkım olsa da neyi dilerdim? Tekrardan 19 yaşıma dönmeyi dilerdim ama maalesef. İşte ELT'ye gitmek isterdim. Şehrim bir tık farklı olsun isterdim.
Ama yapacak hiçbir şey yok. Modumu düşürmemem gerekiyor. Düşürürsem gerçekten evren yani düşüklüğümü görüp bir ton şey daha yükleyebiliyor olumsuz anlamda. Buna çok inanıyorum ben. Gerçekten.
Evet gençlik, merhabalar. Ben
<laughs> Bu adamın gerçekten enerjisine bayılıyorum.
Kadir Gümüş, Türkçe öğretmeniniz. Bundan önceki yıllarda olduğu gibi 2023 yılında da beraberiz.
Çok şeker bir hoca.
Hocanız yanınızda, benim hocam.
Maalesef. Bu arada dil bilgisi neden az çıkıyor ya? 8 tane 7 tane dil bilgisi olur mu? Benim dil bilgim iyi de. Ya güveniyorum açıkçası kendime. Ya ben Türkçe'de genel olarak kendime güveniyorum. Zaten şu son kalan demde yani TYT kimya, FKB çalışmayı düşünüyorum. Fizik, kimya, biyoloji ve matematiğe zaten <laughs> zaman yok, imkansız. Ve ona yoracağım eforu TYT kimyaya, biyolojiye, fiziğe yormam daha mantıklı. Çünkü kesin yaparım onu. Çünkü seviyorum. Ya matematiği de seviyorum ama son düzlükte olduğu için olmaz. İmkanı yok yani. Neyse, dil bilgisi çok çıksın Sayın ÖSYM. Lütfen. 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 Selam. Tekrardan bir iki üç video izledik ve 2 test çözeceğim. Ardından YDT denemesi çözeceğim. Ara ara bilgilendirmek istedim. Bu şekilde gelin o zaman hep birlikte test çözelim. Ardından deneme. Deneme çözecektim ama saat şu an <laughs> 12'ye 5 dakika var. Ses bilgisi beni bir tık yordu. Aslında benim Türkçem şu anlık iyi ama hani yanlışlarım falan ara ara çıkıyor. Ben dedim ki şey çözeyim. Periodical falan çözeyim. Çıkabilirse. Bir iki tane bende periodical vardı. Onları çözeceğim. O kadar yani. Bir de çıkan kelimeleri falan kontrol ederim. Gerund infinitive 2 tane test çözerim ve uyurum. Eminim. O zaman gelin birlikte çözelim.
Evet, periodical'ların da bir kısmını çözdüm. Bir kısmını da çözmedim. Çünkü bilmediğim kelimeler çok fazlaydı. Onları çıkaracağım ve Quizlet'e kaydedeceğim. Ama genel olarak güzeldi. Ben 4,5 kronometreyi durdurayım. 4 saat 46 dakika bugün çalıştım. Ya iyi ki de gelmişim yani GSB'den. Güzel geçti, verimli geçti, bayağı verimli geçti ama deneme çözemedim. 2 gündür aksatıyorum deneme çözeceğim, çözeceğim diye. Hep çantaya atıyorum ama çözmüyorum. Yarın kesin çözeceğim çünkü yarın kütüphaneye gideceğim, GSB'ye gitmeyeceğim. Neden GSB'ye gitmiyorum? Çünkü orada <laughs> çok garip insanlar var. Garip değil de böyle YKS'ye hazırlanan bir tayfa var. Ha, biliyorsunuz hani ergenlik dönemi oluyor. <laughs> Yani ben onları öyle tanımlıyorum aslında. Ha, tabii ben de geçtim ama hani mesela yerlerinde asla duramıyorlar. Kıpır kıpırlar. Sürekli sürekli kapıdan çıkıyorlar, gidiyorlar bir yerlere, asla oturmuyorlar, ders çalışmıyorlar. Ben de rahatsız oluyorum. Sürekli ses çıkıyor. Ben de oraya gitmemeye karar verdim. Normal kütüphaneye gitmeye karar verdim. Ha, bir de bir tık GSB diye hani çok fazla insan hani uyarınca bile anlamıyor olabiliyorlar. Hani anlamıyor olabiliyorlar. Çünkü yani farklı bir ortam gerçekten. Benim saçım başım dağılmış. Özür dilerim yani şimdiden. Bir de uykuluyum, gözlerim gidiyor. Bu kadardı. Verimli bir gün geçirdim gerçekten. Çok mutluyum bu konuda. Videoyu burada noktalayacağım. <laughs> Çok mutlu oldum. Böyle bir video çekmek istiyordum çünkü bir türlü çekemiyordum ve bugün çektim. Videoyu sonlandıralım o zaman burada. Saat şu an 1'i 30, 40, 45, 45 <laughs> geçiyor. Niye? Gerçekten baygınım yani. Gerçekten. Benden bu kadar. Uyuyacağım birazdan. Ve yarın enerjik uyanacağım. Saat neredeyse 2. Bu tarz farklı videoların kanalımda olmasını çok fazla istiyordum. Teşekkürler. Ve hani böyle bir video çektiğim için çok mutluyum. O zaman burada noktalayayım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, butona basmayı, işte abone olmayı, bildirimleri özellikle açmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.